Haftasında Fenerbahçe ile Beşiktaş kozlarını paylaştı. Kadıköy'de oynanan derbiyi Beşiktaş 10 kişiyle 4-2'lik skorla kazandı. Kırmızı kartlar çıktı, penaltı kaçtı. 10 kişiyle 4 golle geri dönüş yapan bir Beşiktaş var. Bu arada İsmet bir geri gelirsen Kral, Fenerbahçe'nin bütçesi, oyuncu bütçesi 172 milyon euro. Beşiktaş'ın bütçesi 113 milyon euro. Bu arada Fenerbahçe'nin yaptığı yatırım ne kadar oluyor Kral? Ne kadar fazla oluyor? Yaklaşık bir 55 milyon daha fazla değil mi?
Aşağı yukarı 56-57 milyon euro. 56-57 milyon euro fazla yapmış Fenerbahçe.
Evet. Evet İsmet, dizilişi alalım hemen. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın dizilişleri gelsin. O arada zaten konuşacağız. Kral özellikle
Yücel, Fenerbahçe'nin yıldızı mı var da bu kadar çok büyük paralar harcanıyor? Ben onu algılayamadım. Ben yani çok futbol aklına baktığım zaman yani ya en azından Beşiktaş'ta yıldız var, Abubakar var, Gazel var, Cenk Tosun var. Yani muhteşem yıldızlar var. Fenerbahçe'de sayacağın kim var Allah'ını seversen? Vallahi yok, ben anlamış değilim. Niye böyle oldu? Ben de bunu merak ediyorum. Bir tek Valencia var. Başka kim var abi? Takıma gol atacak, skora gidecek. Valencia'yı al. Yemin ediyorum son 7-8 hafta var belki, tam bilmiyorum. Vallahi 6 golü geçemezler, 8 golü geçemezler. İddia ediyorum. Al Valencia'yı.
o
Şimdi merak ediyorum. Bu 170 milyon kime, nasıl, ne şekilde verilmiş? Bu nasıl bir para harcama? Bu nasıl bir bütçe? Bu nasıl bir planlama? Ben bunu anlamış değilim. Anlayan varsa bana anlatsın.
Kral
Bir futbol adamı olarak diyorum ki şok. Şaşırdım.
Ali Koç ve yönetiminin en çok eleştirildiği konu bu.
İnanamıyorum. 170 milyon euro. Ya Yücel, 170 milyon eurodan bahsediyorsun. Ne büyük bir para ya bu. Ya hangisi 1 milyon, 5 milyon ediyor ya? Valencia'nın haricinde sana soruyorum.
Seni hemen destekleyeyim. Seni hemen destekliyorum. Bu maçta sahaya çıkan 22 futbolcunun 11'i yerliymiş kral. Fenerbahçe sahaya 6, Beşiktaş 5 yerliyle çıkmışlar. Ve bunların içerisinde söylediğin gibi bu kadar kim var? Hani düşündüğümüzde zaten
Buna rağmen bu kadar Türk futbolcusuna rağmen Yücel 170 milyon euroluk ciroları var, para ödemeleri var, maaşları var. Vay vay vay. Sevgili Ali Koç.
bu bütçeyi harcamışlar kral.
Nasıl bir planlama?
Bu bütçe harcanmış.
Bu harcanmış ya, bu parası olan yan yatar Yücelim.
Evet kral.
Parası olan işte böyle acemilik mi diyeceğim. 2018-2023 5 yıldır takımın başında başkanlık görevini yapıyor. Ya yıldızı yok. Yıldızı Valencia'dan hariç. Yücel topu maçı bitirecek. Maçı skorboard tabelasını değiştirecek. Bana yıldız saysana Fenerbahçe'de. Allah aşkına. Bu nasıl bir planlama? Bu nasıl bir transfer algılaması? Jesus mu yapıyor bunu? Ali Koç mu yapıyor? Hangi menajerler yapıyor? Hangi futbol aklıyla bu transferleri yapıyorlar? Ben algılayamıyorum. Verilen paranın yarısının yarısı kadar da futbol oynamadıklarını dile getiriyorum. Bir futbol adamı olarak bunu söylüyorum. Üzülüyorum da. Çok üzülüyorum Ali Koç'a.
Kral, kral şu Joao Pedro yani gerçekten onun yerine bir ağaç kalas koysak daha değerli, hiçbir şey yapmıyor. Yani dediğin gibi Valencia'dan başka gol atacak ayağı yok Fenerbahçe'nin. Valencia'ya bir şey olsa yandı keten helva.
Ya pozisyona giren yok Valencia'dan başka. Pozisyona giren yok. Pozisyon bulan yok.
Evet.
Pozisyona giren yok. Güzelim ya.
Evet kral.
Fenerbahçe o zaman nasıl şampiyonluğu oynuyor?
Evet İsmet hemen
Bu takımla nasıl şampiyonluğu oynuyor? Ben bunu merak ediyorum. Yazık değil mi Fenerbahçe taraftarına? Yazık değil mi o stada gelen, yağmurda, çamurda, güneşte gelen, bağıran, çağıran, şampiyonluk hedefleyen, hayal kuran bütün taraftarın hayalini kırdılar Yücel. Biraz sonra çıkaracaksın istatistikleri, her şey net ortaya çıkacak. Yazık değil mi? 170 milyon euro. Vay vay vay. Yazıklar olsun. Paraya bak.